Alanında uzman doktorlarımızla sağlığınızı korumanın yollarını arıyoruz. Bilimin ışığında vücudumuzun sesini dinlediğimiz Sağlık Olsun programı, Bilgenur Ülger'in sunumuyla yeni sezonda her perşembe saat 18'de Kayseradar ve Radyo Radar ortak canlı yayınında.
Değerli Radyo Radar dinleyicileri ve Kayseradar takipçileri, Sağlık Olsun programı ile karşınızdayız. Her hafta alanında uzman doktorları ağırladığımız Sağlık Olsun programının bu haftaki konuğu Tıbbi Onkoloji Bölümü Uzman Doktor Ender Doğan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Sizi tanıyarak başlayalım hocam. Ardından 4 Şubat Kanser Günü dolayısıyla yaptığımız bu programı biraz gecikmeli yaptık bizi program günümüz Perşembe günü ama 4 Şubat Kanser Günü için bir bilinçlendirme, farkındalık oluşturmak için yayınımızı da kanser hakkında da bilgiler verelim. Buyurun hocam.
Merhabalar. Ben Doktor Ender Doğan. Kayseri Şehir Hastanesi'nde tıbbi onkoloji uzmanıyım. Şimdi önce kanseri tanımamız lazım. Nasıl önleyebiliriz, nasıl korunabiliriz anlamamız için.
Hı hı.
Kanser dediğimiz vakit normalde vücudumuzda sağlıklı hücrelerde bölünme ve çoğalma belli bir program çerçevesinde gelişir. Ve bu hücreler zamanı geldiği vakitte ölürler. Ancak bu çoğalma kontrolsüz bir hale geldiği zaman anormal ve kontrolsüz büyüme meydana gelir. Biz bu duruma kanser diyoruz.
Peki hocam, halk arasında literatürde nasıl bilmiyorum ama şöyle bir şey var. İyi huylu, kötü huylu. Ne demek?
Şimdi kanser dediğimiz şey kötü huylu tümörler için kullanılan bir tabir. İyi huylu tümörler korkulacak bir tümör grubuna girmiyor. Bunlar diğer kanserden farklı olarak dağılım yapmazlar, çoğalmazlar, genellikle dokulara zarar vermezler. Ve bunlar ameliyatta da kolay bir şekilde bazı iyi huylu tümörler alınabiliyor.
Peki biz kanser olduğumuzda bununla uzun bir süreç yaşıyoruz değil mi? Bunun yayılma süreci nasıl işliyor? Yani kanseri vücutta yok ederiz, tamamen hastalık olarak bakacağımızda tamamen bir tedavi olarak değil de bunun bir süresi var. Yayılma süresi var. Hastalığın bizimle devam etme, yani sonuç olarak her kanser hastası hemen işte kanser sebebiyle ölmüyor.
Evet.
Bu süreçten biraz bahsedebilir miyiz?
Şimdi kanser hemen oluşan bir süreç değil. Kanserin oluşum şekli şu şekilde oluyor genellikle. Hücrelerimizin çekirdeğinde DNA dediğimiz bir materyal var. Bu bizim gen haritamızı taşıyan materyallerdir. Bu DNA'da ortaya çıkan hasarlar zaman içerisinde birikiyor. Bu hasarların bir kısmı vücudumuzda, sağlam vücutta temizleniyor bir kısmı.
Ama zaman içerisinde bu hasarlar çoğalırsa veya dış etmenlere maruziyetle hasar sayısı miktarı artarsa vücut bunun bir kısmını yok edemiyor. Dolayısıyla vücudun savunma sisteminden kaçan bu hasarlı DNA'lar ilerleyen zamanda hücrelerde kontrolsüz çoğalmaya sebep oluyor. Bu da kanserin anormal bir büyümesine yol açıyor. Peki kanser büyüdüğü zaman ne yapabiliyor? Kendi başına hareket etme yeteneği kazanabiliyor. Normalde hücrelerimizin bir program çerçevesinde hareket etmesi gerekiyor. Bu kanser hücrelerinin hareketi programsız bir şekilde devam ediyor. Çoğaldıkça kan damarlarına ulaşıyorlar ve kan damarları sayesinde lenf damarları ve kan damarları aracılığıyla vücudumuza dağılım yapabiliyorlar. Biz bu duruma metastaz diyoruz.
Peki hocam biz ne zaman şüphelenmeliyiz? Çünkü çok ağır ilerleyen kanserler de var sanıyorum. Belirleyici bir belirtisi olmayan. Belirtileri neler? Erken belirtileri.
Kanserde alarm semptomlar dediğimiz semptomlar ortaya çıkabiliyor. Yani bu semptomlar olduğu zaman mutlaka bir hekime başvurmamız gerekiyor. Bunlar neler olabilir? Kilo kaybı, açıklanamayan kilo kayıpları. Özellikle 3 ayda %10'u geçen bir kilo kaybı varsa bunun araştırılması gerekiyor. Orta bir sebep yokken gelişiyorsa bu. Sık sık devam eden ateş oluyorsa, iyileşmeyen yaralarımız varsa, ağzımızda veya diş etlerimizde sebepsiz kanamalar meydana geliyorsa, memede veya boynumuzda, koltuk altlarında büyüyen kitleler veya nodüller ortaya çıkmışsa, dışkılama alışkanlığımızda değişiklik meydana gelmişse veyahut da kanama meydana gelmişse, idrarda kan görülmesi veyahut da idrar sıklığındaki veya alışkanlığımızda değişiklikler meydana gelmişse, boğazımızda takılma hissi, yutkunma zorluğu oluşuyorsa, öksürük, yani geçmeyen kronik öksürük varlığında, ağızdan kan gelmesi varlığında, vücudumuzda, cildimizde bulunan benlerimizde şekil ve renk değişikliği meydana geliyorsa, özellikle bu tür durumlar varsa mutlaka araştırmak lazım. Ya bu şikayetlerin bir kısmı kanser dışı sebeplerden de ortaya çıksa da alarm semptomu oldukları için kanser mutlaka ekart edilip araştırılması gerekiyor bu tür durumlar varsa.
Peki hocam en sık görülen kanser türleri neler?
Kanserler kadın ve erkeklerde farklılık gösteriyor. Kadınlarımızda en sık gözüken kanser meme kanseri, akciğer kanseri ve kalın bağırsak kanseri diye sıralanıyor. Erkeklerde ise en sık gözüken kanserler prostat, akciğer ve kalın bağırsak kanseri olarak orada da bu şekilde sıralanıyor. Bu her iki cinsiyet içinde en tehlikeli ve en öldürücü kanser akciğer kanseri.
En öldürücü kanser olarak akciğer kanserini söyleyebiliriz.
Peki hocam şöyle mi? Erkeklerde meme biraz işlevsel gibi görünüyor. Tam olarak tabii ki bilmiyorum. Erkeklerde meme kanseri olamaz mı?
Tabii ki olabilir. Sonuçta erkeklerde meme dokusu var.
Hı hı.
Az da olsa var. Erkeklerde nadir de olsa gözükebiliyor.
Yani şöyle kadınlarda da yani erkeklerde de prostat kanseri diyoruz ya.
Evet.
Orada da işte idrar kesesi, idrar duvarı o bölgelerde kadınlarda da olabilir mi?
Tabii ki yani vücudumuzda olan her organda, dokularda kanser gelişebilir. Kadın ve erkekteki farklı olan organlar olabilir ama bu organlarda farklı kanserler yine gelişebilir.
Hı hı.
Erkekte prostat olduğu için prostat kanseri gelişiyor. Kadında rahim olduğu için rahim kanseri kadınlarda gelişiyor.
Hı hı.
Ama diğer kanserler her iki cinsiyette de bulunan organlar ve dokulardan kanser gelişebilir tabii ki de.
Peki hocam kanserin sebepleri neler? Genetik burada ne kadar etkili?
Şöyle dört başlık altında toplayabiliriz kanser sebeplerini. Birincisi davranışsal sebepler. İkincisi biyolojik sebepler. Üçüncüsü çevresel sebepler. Dördüncüsü genetik sebepler. İsterseniz diğer sebeplerden bahsedeyim. Genetik kısmına biraz sonra değinelim.
Buyurun hocam.
Davranışsal sebepler olarak en sık kansere sebep olan durum sigara kullanımı ve tütün kullanımı. Yani çok tehlikeli maddeler bunlar. Sigara kullanımıyla özellikle ağız kanseri, gırtlak kanseri, akciğer kanseri, idrar torbası kanseri, böbrek kanseri gibi birçok kansere sebep olabiliyor.
Evet, sigara sağlığa zararlıdır. Buyurun.
Tabii ki. Onun dışında alkol kullanımı da kansere sebep olan bir durumdur. Alkol kullanan hastalarda yine kalın bağırsak kanseri, meme kanseri, karaciğer kanseri sık görülüyor.
Evet, alkol de sağlığa zararlı. Hocam bir de radyasyon var ya, o sandığımız kadar tehlikeli mi?
Evet. Tabii ki yani radyasyon da çok tehlikeli bir durum.
Yani biz güncel hayatımızda şunu demeye çalışıyorum. Sürekli bilgisayar başında, sürekli telefonla, işte yiyeceğimiz yiyecekleri sürekli mikrodalgalarda ya da ona benzer fırınlarda ısıtarak.
Şimdi radyasyonun farklı türleri var. Zararlı olan radyasyon grupları var, zararlı olmayan grup var.
Hı hı.
Özellikle röntgende bulunan X ışınları bu kanserojen bir etki yapmaktadır ve DNA'da kırıklara yol açmaktadır. Mesela diğer bir radyasyon türü ultraviyole ışıklar. Güneşten gelen ultraviyole ışık uzun süre güneşe maruziyet kalındığı vakit, maruziyet olduğu vakit cilt kanserine sebep olabiliyor.
Güneş ışınları.
Ama telefon kullanımıyla alakalı kesinleşmiş böyle kanser sebep olur diye bir durum yok.
Çünkü güncel hayatta biz bunu çok fazla aslında güncel hayatımızda kullandığımız eşyalar üzerinden konuşalım istemiştim. Yani radyasyona çok fazla maruz kalıyoruz. İşte hep bir kurumda şey görüyoruz. Şey, kaktüs. Rastlıyor musunuz bilmiyorum.
Evet.
Yani böyle bir şey de var, gerçek mi acaba?
Yani bunları tabii kanıtlamak lazım. Yani bunu kanıtlar üzerinden konuşmak lazım.
Hı hı.
Yani sandığımız kadar da zararlı değil teknolojik aletler.
Dolayısıyla işte yani günlük kullandığımız araçlarda yani direkt kansere sebep olduğuna dair ciddi bir veri yok.
Evet hocam.
Ama radyasyonu ayrı bir yerde tutalım.
Çevresel hı hı.
Özellikle işte nükleer facialardan sonra veya X ışınlarının kullanıldığı röntgen cihazlarında, tomografi cihazlarında radyasyona maruziyet oluşabiliyor. Tabii bunun kanserin ortaya çıkması için de belirli bir miktarı veya belli bir sürenin de geçmiş olması gerekiyor.
Üzerinden zaman geçmesi gerekiyor.
Tabii bir kere röntgen çekildim, kanser olma garantisi yok tabii ki. Yani bu belli bir süreç. Herkesin vücut yapısı farklı. Doz maruziyeti farklı. Bunlar tabii etkileyebiliyor kanser oluşumunu.
Yani daha sık o bölgelerde o alanlarda çalışan insanlar ve varsa bir bahsettiğiniz gibi bir facia o bölgede yaşayan insanlarda daha sık rastlanabilir diyebiliriz.
Tabii daha sık gözükebiliyor.
Çevresel faktörleri sayıyordunuz hocam.
Evet, diğer çevresel faktörler arasında davranışsal faktörlere devam ediyoruz. Yani davranışsal faktörler arasında mesela diyet de çok önemli.
Buyurun. Hı hı.
Yani diyette mesela beslenme alışkanlıklarımız da kansere sebep olabiliyor. Mesela nasıl bir beslenme türü tehlikeli? Çok yağlı beslenmek, posalı gıdaların az tüketilmesi, vitaminden yoksun beslenmek veya hormon katkı maddelerinin çoğunlukta olduğu besinleri tüketmek, bunlar kanserojen etki yapabiliyor.
Evet. Şu sırada en sık bu şekilde besleniyoruz aslında. Vitaminleri de dışarıdan alıyoruz. Çok meyve de tüketmiyoruz. Genelde fast food tüketiyoruz.
Evet, işte dikkat etmemiz lazım. Özellikle meyve sebze tüketimi de önemli. Özellikle yeşil ve sarı renkli meyveler.
Hı hı.
Bunlar içerisinde karoten var. Kanserden bir miktar koruyucu etki yapabiliyor. Brüksel lahanası örnek verecek olursak, kayısı, şeftali, bunlar biraz daha kanserden koruyucu etki yapabiliyor.
Hı hı. Evet. Genetik faktörlerden bahsedecektik hocam.
Devam edelim. Davranışsal sebeplerden sonra biyolojik sebeplerden bahsedeyim. Burada cinsiyet ve yaş en önemli biyolojik sebep, kansere sebep olan. Yaş nasıl etkiliyor? Yaş arttıkça kanser sıklığı artar çoğu kanserde. Ancak bazı kanserler çocukluk yaş grubunda veya genç grupta daha fazla gözükebiliyor. Diğer biyolojik bir etmen de dediğim gibi cinsiyet olabiliyor. Biraz önce konuşmuştuk.
Hı hı.
Özellikle mesela meme kanseri kadınlarda çok daha fazla gözüküyor. Meme kanseri yaşam boyunca kadınların 12 kadından birinde yaklaşık olarak gözükme olasılığı var.
Oran çok yüksekmiş.
Evet, bu şekilde. Onun haricinde çevresel sebeplerden bahsedeyim. Çevresel sebepler olarak da sigarayı tek başına kullanmak değil. Sigaranın içildiği, sigara dumanına maruz kalınan ortamlarda bulunmak da kanser sıklığını artırır. O yüzden bunun önleminin alınması gerekiyor. Dikkat etmek gerekiyor.
Biraz önce bahsetmiştiniz, radyasyona maruziyet artırabiliyor.
Hı hı.
Kimyasal maddeler, iş yerlerinde çalıştığımız ortamlarda kurşundur, arseniktir, benzen, çeşitli nikel, radon gibi maddelere maruziyette kanser sıklığında artışa sebep olabiliyor.
Evet hocam, ben biraz bize getirmeye çalışıyorum. Daha çok güncel hayatımızda karşılaştığımız şeylere. Biraz da sanıyorum basit örnekler veriyorum.
Estağfurullah. Genetik yöntemlerden bahsedebiliriz.
<laughs> Buyurun.
<laughs> Onu atladık sanırım. Genetik olarak yaklaşık %10-15 kanser genetik ilişkili kanserler. Bu kanser geçmiş olan hastalarda, daha doğrusu ailesinde birinci derece kanser geçmişi varsa, genç yaşta kanser öyküsü varsa veyahut da bir bireyde ailesinde bir bireyde iki kanser bir arada bulunuyorsa, farklı zamanlarda olabilir, beraber de olabilir. Mesela meme ve yumurtalık kanseri, bağırsak kanseri ve rahim kanseri gibi. Veya üç kuşak üst üste, işte halada, teyzede, amcada farklı kanserler bulunup da üç kuşak, iki veya daha fazla kuşakta bu kanser belli birbiriyle ilişkili kanserler bulunuyorsa genetik tarama yaptırmak gerekiyor. Kanserden korunma da tabii ki bu genetik taramada önemli olabiliyor. Kanser olmadan önce kendisinde yüksek risk bulunan hastaların bu taramalarda eğer bir sıkıntı saptanırsa bazı organ koruma ameliyatlarıyla kanser riski azaltılabiliyor.
Hocam bağışıklık sistemini kanser nasıl etkiler?
Bağışıklık sistemi zayıf olan hastalarda kanserle mücadele daha zor oluyor. Çünkü daha önce bahsettiğim gibi kanserleşme eğilimi olan bozuk DNA'daki bozuk olan yapıların tamirini hücrelerimiz sağlıyor. Bizim bağışıklık sistemimiz sağlıyor. Bağışıklığı zayıf olan insanlarda bu dokuların, hücrelerin yok edilmesi, önlenmesi daha güç olabiliyor. Bunun mesela en önemli, en güzel örneği AIDS. AIDS hastalarında özellikle bazı kanserlerde artış gözlenmektedir.
Hı hı.
Veyahut da işte organ nakli yapılan hastalarda bağışıklığı baskılayan ilaçlar kullanılıyor. Bu bağışıklığı baskılayan ilaçlar kullanıldığı vakitte bazı kanser sıklığında artış gözlenebiliyor.
Bağışıklık sistemi daha düşük bir insanın kanser olması, kanser olma oranı daha fazla diyebilir miyiz?
Bağışıklığı zayıf insanlarda kanser daha olma olasılığı yüksek diyebiliriz.
Peki hocam, kanser tamamen yok edilebilir mi?
Kanser şöyle, evresi önemli kanserde. Özellikle başlangıç evrelerinde, evre 1-2'de kanseri tamamen yok etmek mümkün. Üçüncü evrede de kanseri yok etmek yüksek olasılıkla mümkün olabiliyor. Ancak dördüncü evreye geldiğimiz vakit, dördüncü evre dediğimiz durum, çoğu kanser için söylüyorum bunu. Kanserin bulunduğu organdan kan veya lenf damarları aracılığıyla başka organlara yayılımı anlamına geliyor. Yani bu artık vücuda yayılmış tümör anlamına geliyor, kanser anlamına geliyor. Dolayısıyla dördüncü evre kanserde biraz daha işimiz zorlaşıyor.
Tamamen yok etmek güçleşiyor. Önceki zamanlarda bu mümkün değil diye denilirdi ama artık yeni tedavi modaliteleriyle, yeni teknolojiyle birlikte bazı kanser türlerinde kanser yok etmek 4. evrede dahi olsa mümkün olabiliyor. Tabii bunun için kişinin bağışıklık durumu, kanserin yaygınlık durumu, kanserin tipi, bunlarda veya kanserdeki tedavi edeceğimiz bazı bozukluklar, DNA bozuklukları, yani hedefleyeceğimiz bazı bozukluklar varsa bunların varlığı bu durumu etkileyebiliyor.
Peki hocam, biraz tedavi kısmına girmiş bulundum ama buradan hemen çıkalım. Önleyebilir miyiz ve nasıl korunabiliriz? Burada ne tür testler yapılmalı? Bu süreçten biraz bahsedip tedavisinin ardından konuşalım.
Tamam. Şimdi kanserden korunabiliriz. Tabii yaşam stilimize dikkat etmemiz gerekir. Yani biraz önce kanser sebeplerinden bahsetmiştik. Obezite, yetersiz fiziksel aktivite de kansere sebep olan bir durumdur. Dolayısıyla yeterli bir egzersiz, fiziksel aktivite olması gerekiyor kanserden korunmamız için. Beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle tütsülenmiş, aşırı tuzlu yiyeceklerden uzak durmamız gerekiyor. Posalı gıdaları bol tüketmemiz gerekiyor. Yağ, aşırı miktarda yağlı tüketmememiz gerekiyor. Bu kanserden korumada etkili bir yöntem olabiliyor. Onun haricinde güneş ışıklarına uzun süre maruziyet yine kanser sebep olan bir faktör olduğu için uzun süre güneş ışınlarına maruz kalmamızı önlememiz gerekiyor. Ve tabii ülkemizde bazı tarama programları var bazı kanserler için. Bu kanser tarama programlarını yerine getirmemiz gerekiyor. Bunlardan kısaca bahsedebilirim isterseniz.
Buyurun hocam, evet.
Özellikle meme, rahim ağzı ve kalın bağırsak kanser üzerinde bizim toplum sağlığı merkezlerimizde kanser taramaları yapılabiliyor. Meme kanseri için özellikle 40 yaşından sonraki kadınlarda 2 yılda bir mamografi ile tarama yapılması gerekiyor. Ve kadınlarımızın yılda bir de klinik meme muayenelerini doktora giderek yaptırmaları gerekiyor.
Hocam hemen bölüyorum. 40 yaşından önce olabilme ihtimali var mı?
Tarama için mi söylüyorsunuz?
Yok. Kanser olma.
Tabii ki. Yani kanser her yaşta gözükebilir.
Peki sağlık ocağında ya da işte bu tür merkezlerde 40 yaşından sonra mı yaptırabiliyoruz bu testleri?
Yani rutin önerilen tarama programı 40 yaşından sonra başlıyor. Ama bazı riskli gruplar var.
Hı hı.
Bunu sorduğunuz iyi oldu aslında, hatırlattığınız iyi oldu. Ailesel geçişli hastalıkları olan bazı kişiler var. Ailelerinde kanser saptanmış. Özellikle 3 kuşak meme kanseri saptanmış. Bazı hasta grupları var. Bunlarda bazı genetik bozukluklar ortaya çıkabiliyor. Bu genetik bozukluğu olan kişilerde taramaların daha erken başlaması gerekebiliyor. Özellikle meme kanseri riski varsa BRCA1, BRCA2 mutasyon dediğimiz bazı genlerde bozukluklar varsa daha genç yaşlarda meme MR ile birlikte de tarama yapılabiliyor.
Peki hocam, buyurun. Rahimden bahsedeceksiniz sanırım.
Diğer rahim ağzı kanserinde de yine tarama yapılıyor. Taramalar rahim ağzı kanserinde 30 yaşında başlıyor. 30 ile 65 yaş arasında 5 yılda bir HPV DNA testi, yani insan papilloma virüs taraması ve simir dediğimiz örnek alma testi yapılıyor. 5 yılda bir bunu yaptırmamız gerekiyor. Onun haricinde kalın bağırsak kanseri için ise 50 yaşından sonra 2 yılda bir büyük abdestte kan taraması, kayıtlı gizli kan tetkiki dediğimiz bir tetkik yapılıyor ve 10 yılda bir de kolonoskopi taraması yaptırmamız gerekiyor.
Peki hocam, sık taranan grup değil mi bunlar? Diğerleri için özel olarak hastaneye başvurmamız gerekecek.
Tabii onlar için özellikle şüphe varlığında, şikayet varlığında yapılabiliyor. Bir de dünya kılavuzlarında akciğer kanseri için öneri var. Özellikle 50-55 yaşından sonra, yaşından daha büyük insanlarda yılda, yani günde 30 paket ve üzeri içen hastalarda ve 15 yıldan sigarayı bırakmış dahi olsa 15 yıl geçmemişse bu hastalarda düşük doz tomografi ile birlikte akciğer taraması dünya kılavuzlarında öneriliyor.
Peki hocam. Tedavilere devam edelim isterseniz. Hangi tedavi, dilerseniz şöyle yapalım. Kansere göre en sık görülen gruplarla birlikte hangi tedavi yöntemleri uygulanıyor?
Şimdi genel olarak bahsedeyim, bazı kanserlerden özel bahsedeyim.
Buyurun.
Kanserde evreye göre tedavi yapmamız gerekiyor. Tümörün tipine göre, çoğalma hızına göre, hastanın durumuna göre değişiyor bu tedaviler. Öncelikle genellikle erken evrelerde bazı tümörlerde cerrahi yöntemle çıkarılabiliyor kitleler. Onun haricinde cerrahi yöntemle çıkarılan erken evrelerde risk varsa kemoterapi uygulanabiliyor veya radyoterapi uygulanabiliyor. İlerleyen evrelerde cerrahi yöntem biraz daha geri planda kalıyor. Acil durumlar varlığında yapılabiliyor. Bu durumlarda tüm vücudu etkileyen kemoterapi ve radyoterapi, kemoterapi tedavilerini uyguluyoruz ve radyoterapiyi de bu hastalarda kullanıyoruz. Son zamanlarda tabii artık yeni tedavi şekilleri gelişmeye başladı. Akıllı ilaç tedavileri ve immünoterapiler dediğimiz tedaviler gündeme geldi.
Hı hı.
Gündemde. Akıllı ilaç tedavileri dediğimiz şey şu: hastanın kanserine sebep olan DNA'da bir bozukluk varsa biz onu tespit ediyoruz. Bu DNA bozukluğu olan kısmını susturabilirsek, kanser sebep olan geni susturabilirsek veya durdurabilirsek bu kanserde ciddi bir etki yapabiliyor. Kanserin sebebi buysa eğer. Biz bu tedavileri akıllı ilaç tedavileri diyoruz. İmmünoterapilerde hastanın bağışıklık sistemini tetikleyerek kanserle etkin savaşmasını sağlıyoruz.
Kanser hücreleri akıllı hücrelerdir. Dolayısıyla vücudun immün sisteminden kaçabiliyorlar. Biz bir bağışıklık sistemini de tetikleyerek bu immünoterapilerle kanseri daha duyarlı bir şekilde tespit edip yok etmesini sağlayabiliyoruz.
Peki hocam, şimdi biz her kanser olabilecek kanser adaylarının konularını hep dile getirdik. Kanser olan bir insanın nasıl beslenmesi, ne tür egzersizler yapması, kendine ne katması, bundan sonraki hayatına nasıl devam etmesi lazım? Kanserine göre değişir mi?
Tabii kanserine göre değişir, organına göre değişir bu durum. Ama tabii yeterli ve sağlıklı beslenme, dengeli beslenme her zaman önemli.
Hı hı.
Onun haricinde dediğimiz işte diyete dikkat etmesi önemli. Yine sigara veya işte alkol, bunlardan uzak durmak önemli.
Hı hı.
Bu tür durumlara dikkat etmemiz lazım.
Kanserin evresine göre tedavide başarı oranı nedir?
Genelde işte erken evrelerde tamamen kanseri yok edebiliyoruz ama dördüncü evrelerde bu olasılık biraz daha azalıyor.
Hı hı.
Ama tabii imkansız diyemeyiz dördüncü evrede. Bu evrelere gelmeden önce işte erken şikayetler olan hastalarda, bazı semptomlar olan hastalarda bahsettiğimiz şikayetleri varsa doktora erken başvuru olduğu takdirde erken evre tanı alıyor hastalar ve tamamen kanseri yok edebiliyoruz.
Evet.
İlerleyen evrelerde bu durum biraz daha zorlaşabiliyor.
Peki hocam, biz sürekli diyoruz ya kanserde erken teşhis. Bunun önemi nedir?
Kanseri erken teşhis ettiğimiz zaman tedavi cevaplarımız çok yüksek. Tamamen yok etme oranlarımız çok yüksek. İşte erken evre kanser tespit edilen mesela meme kanseri üzerinden konuşalım veya bağırsak kanseri üzerinden konuşalım. Ameliyat ediliyor. Bazı durumlarda kemoterapi tedavisi uyguladıktan sonra hasta normal yaşantısına devam edebiliyor. Ancak ilerleyen aşamada geldiği zaman uzun süreli bir yorucu bir süreç başlıyor. O yüzden kanserden şüphelendiğimiz vakitte doktora başvurursak erken teşhis koyma olasılığımız daha da artıyor.
Hocam peki kemoterapi ve ışın tedavisi aynı şey mi?
Aynı şey değil. Kemoterapi tedavisi dediğimiz şey damardan verilen tüm vücudu etkileyen ilaçlardır.
Hı hı.
Işın tedavisi ise belli bir noktayı, tümörün olduğu noktaya odaklayarak o bölgeyi radyasyonla yok eden tedavi yöntemidir.
Peki bu insanların tercih durumuna mı bırakılıyor?
Yok, tabii ki onunla alakalı bir durum değil. Hastayla tabii konuşuluyor bu durum. Yani risklerinden, faydasından, zararlarından bahsediliyor ama kanserin hangi tedaviye daha uygun olacağını hekim kararıyla uygulamak gerekiyor.
Tedavide etkisi nasıl peki her iki tedavinin de?
Şimdi ikisi farklı şeyler. Kemoterapi tüm vücudu etkileyebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla vücutta dağılım riski varsa veyahut da evresine göre kemoterapi uygulanabiliyor. Ama ışın tedavilerde belli noktaya odakladığı için o bölgede çok kanser tekrarlama riski varsa veyahut da tümör hücresi olma olasılığı varsa o bölgeye verilebiliyor. Tabii bunlar hastadan hastaya, organdan organa değişebiliyor.
Hocam benim sorularımın sonuna geldik. Çok teşekkür ederim. Bizi bilgilendirdiniz, bilinçlendirdiniz. 4 Şubat Kanser Günü dolayısıyla bu programı gerçekleştirmiş olduk. Bizim için de bir bilinç, bir farkındalık oluşmuş oldu. Çok teşekkür ederim. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Değerli Radyo Radar dinleyicileri ve Kayseradar takipçileri, Sağlık Olsun programının sonuna geldik. Bir sonraki hafta başka bir konu ve konukla başka bir konuyu değerlendireceğiz. Tekrar görüşünceye dek iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.
Alanında uzman doktorlarımızla sağlığınızı korumanın yollarını arıyoruz. Bilimin ışığında vücudumuzun sesini dinlediğimiz Sağlık Olsun programı, Bilgenur Ülger'in sunumuyla yeni sezonda her perşembe saat 18'de Kayseradar ve Radyo Radar ortak canlı yayınında.